Cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
Karantinada düzenli muscle up yapıp en azından tekniğine çalışıp bir tane yapabilecek hale gelip öyle salona başlamayı düşünüyordum ama hiç yapmadım. Hiçbir şekilde teknik çalışmadım. Bugün günlerden cuma, son gün. Bir çıtır işte uğraşıyorum. 12 tekrar falan oldu. 3 gündür spora gelmiyorum. İşte bir 200'e yakın barfix, biraz dips, biraz da şınav yapıp bırakacağım. Hafta sonu full yüklemece. Saçım da bok gibi ya. Saçım da bok gibi ya. 2 haftadır ne biceps ne triceps izole olarak ve hiçbir şekilde omuz çalışmadım. Sadece bu hareketleri yaptım. 3 gün gelmedim zaten, bu 1,5 aylık karantina sürecinde 2 haftayı full yatarak rahat geçirmişimdir. Haziran'ı 1'i dört gözle bekliyoruz. 100 tane falan normal yaparım. 50 chin up, 50 de şu halkalardan yaparım. Sonra dips, şınav, full devam. Vallahi çok mal insan var ya. Mal, o kadar mal var ki çıldırmak üzereyim. Az önce bir olay oldu. İki tane kız geçti motorla. Bir şöyle geçtiler. Döndüler. Şiş dediler sonra. O sırada barfix çekiyordum da. Hafif ısınıyordum. Döndüm baktım yüzlerini kapatıyorlar. Bu insanlar kafayı sıyırmış ya. O an bir şey demek içimden geldi ama demedim. Çocuk işedi mi lan oraya? Yapmadı herhalde. Bir kere daha bir ufak deneme. Bilekleri ayarlayamıyorum. Bilekleri böyle biraz şöyle kapatmak gerekiyor. Adam akıllı çalışmadım. Şuraya kadar bayağı geçiyorum ama bileklerim düzgün olmadığından o üstüne çıkıp pres hareketini yapamıyorum. Farklı bir versiyon olarak ana düş lan deneyeceğim. Umarım olmuştur.
Sallanamadım ya. Biraz daha sallanmak gerekiyor. Bunu birkaç kez daha denerim, sonra salarım. Yani bir günde muscle up'ı bilmiyorum kapabilir miyim? Kapamam muhtemelen. Ya en azından şu yukarıya çıkacak kadar sırt gücüm var. Bir kere daha deneyeyim. Yok abi, bilekleri ayarlamamız lazım. Yukarıya kadar çıkıyorum ama bileklerim normal barfix tutuşunda olduğu için döndüremiyorum. O bileği nasıl tutuyorlar öyle orada ya? Bu sefer de sallanmadım. Bunu yapana bravo amına koyayım ya. Ya en azından güç açısından sıkıntım yok. Teknik açısından sıkıntım var. Teknik çalışmam gerekiyor. Yani bence karantinada en azından 2 hafta düzenli çalışsaydım, yani tekniği öğrenip bir iki tane çekebiliyor olurdum. Belki daha fazla, bilemiyorum. Şimdi bir sayı vermek istemiyorum. Ondan sonra daha çekemiyorsun, sayı veriyorsun falan diyen olabilir. Belli olmaz. Çıkar öyle bir iki tane. O yüzden en azından bir tane çekerdim rahat. Tekniği öğrenmek lazım ama. Yani umarım bir daha karantina olmaz ama olursa yani kesin bunu gerçekten odaklanacağım yani. 1,5 ay bok gibi geçti. İlk aylar çok güzeldi. Daha doğrusu ilk haftalar çok güzel odaklı çalışıyordum ama bok çıktı artık. Üstümü çıkarsam mı diyorum ama çıkarınca da ne bileyim insanlar falan yanlış anlar mı? Laf falan söylerler mi diye çekiniyorum. Bilmiyorum, çıkarırsam hemen böyle bir iki dakikalığına çıkartırım. Göstermek açısından değil yani kameraya. Sırf kendim rahat etmek için. Yani tişörtle çıktım. Atlet giymeyi unutmuşum. Yolda dönmek istemedim. O yüzden böyle kaldım. Yapacak bir şey yok.